Programcı ve oyuncu İbrahim Selim, Nisan ayında sunduğu İbrahim Selim ile Bu Gece adlı programına konuk olan oyuncu Selin Şekerci ile aşk yaşadığı iddia edildi. Magazin D'den Fırat Toraman'ın özel haberine göre oyuncu Selin Şekerci ile İbrahim Selim'in yaklaşık iki aydır aşk yaşadığı iddia edildi. İlişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Şekerci ile Selim, aşklarını yakın çevreleriyle paylaştıkları öğrenildi. Ünlü çiftin birlikteliklerini ne zaman duyuracakları ise merak konusu oldu. İbrahim Selim'in sunduğu İbrahim Selim ile Bu Gece adlı programa Nisan ayında Selin Şekerci'yi konuk olarak almıştı.